Bugün size kebap tarifesini yapacağız inşallah. İşte gördüğünüz gibi dana eti ve burada biraz kuzumuz var ve burada da kuyruk yağımız var. Bunlar hepsini beraber çekeceğiz, tamam. Evet arkadaşlar, işte biz böyle o demi gördüğünüz gibi hazırladık. Bu şey sizi fazla tutmamak için tuttuk, bu şekilde hepsini çektik. Ve ilerleyen zamanlarda yine devam edeceğiz. Tarifesini yazacağız zaten Adana kebabını. Ve sizleri bekliyoruz. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi Adana'mızı hazırladık. Ve biraz sonra tarifesini inşallah sizle paylaşacağız biz. Adana'mızı bu şekil güzelce yaptık, ayıkladık ve temizledik, çektik. Hepinizi bekliyoruz inşallah bir gün. Videomuzu seyrederseniz, bizi beğenirseniz çok seviniriz.